Hadi geç kalıyoruz. Tamam anne. Daha yemeğimizi yemedik bile. Daha sütümüzden bir yudum içmedik bile. Ne bu acele ya? Çocuklar, ben daha o yemeği 5 dakika, yani yarım saat önce koydum. Nasıl böyle bir şey olabiliyor? Çok özür dilerim. Yani nasıl bir şey olabiliyor böyle? Anne, biz 2 saattir burada oturuyorduk, sohbet ediyorduk. Çocuğum, sizin yemekte sohbet etmemeniz bile gerekiyor ya. Neden sohbet ediyordunuz? Anne, o senin işin değil. Tamam, hadi hızlıca yiyoruz. Heh. Tamam, peki. Aklıma bir şey geldi. Şimdi biz bunları bitireceğiz Atlas'la. Sonra sen biz yemeğimizi bitirdik hadi çıkalım dediğimde sen kahveni içiyor olacaksın ve kahveni bitirmemiş olacaksın. Sonra da bizden durun daha kahvemi bitirmedim diyeceksin ve bu da bizim geç kalmamıza sebep olacak. Tamam, diyelim ki oldu. Tamam, öyle bir şey yaptım diyelim ki. Ki olmayacak öyle bir şey, neyse. Sonra biz tamam oldu kapıya çıkacağız. O sırada tam sen vestiyerdeki tarakla saçını taramak isteyeceksin. Tamam, belki onu ben yapabilirim ama ondan sonra da sen vestiyerdeki parfümle kendine sıkmak isteyeceksin. <sighs> Tamam, diyelim ki oldu. Aa, yeter ama ya. Yeter bu kadar tartıştınız. Hadi geç kalıyoruz gerçekten. Tamam ya, hızlı yiyoruz. Hadi Atlas. Jet. Tamam. Al Atlas. Teşekkürler kardeşim. Tamam, yemeğimizi yedik. Daha kahvemi bitirmedim. Anne. Öf, tamam ya. Hadi gidelim. Al anneciğim emziğini. Hı, tamam. Hadi gidiyoruz.
Anne, saçımı tarayabilir miyim? Mina. Tamam. Parfümü sıkabilir miyim? Anne. Üf, tamam. Aa, yeter ama gerçekten ya. Hadi gelin. Tamam. Seni kucağıma almamı ister misin kızım? Yok anne, teşekkür ederim. Tamam. Mina anne, babanın kucağına geç kızım, ben şimdi konuşacağım peki. Merhabalar. Merhabalar. Ön biletiniz var mıydı? Yoktu. Biz şimdi şey olarak geldik de burada alacağız bileti. Bilet alma kısmımız şeyde, diğer adamızda. Tamam, biz burada şeylerden yararlanmak istiyoruz da. Tamamdır, o VIP o zaman. Tamamdır, bir dakika. Neyse. Tamam, geçebilirsiniz. Ön biletinizi o zaman almadınız. O zaman siz bir dahaki adada alırsınız. Evet, öyle yapacağız. Buyurun. Teşekkürler. Evet, tamam. Anne ya, benim fena tuvaletim geldi ama. Aa, burası tuvalet galiba. Tam bir dakika bekleyin ben. Şöyle Mina'yı tuvalete. Tamam anneciğim, gel. Tam bekliyorum burada, tamam mı? Tamam. Bitti. Tamam, gel bakalım. Tamam. Gelin. Lezzetli görünüyorlar. Evet. Biz bir kere buraya geldiğimizde buranın sandviçlerini yemiştik değil mi Alper? Evet, çok güzel tatları. Biz çok ama ben de bunun tadına bakmak istiyorum. Tamam ya, bir şey değil zaten, çok doyurucu bir şey de değil. Bir tane alalım ya. Bence de alalım. Tavuklu mu istersiniz, etli mi? Evet, tavuklu ve etli var bir tek. Ben tavuklu istiyorum. Ben de tavuklu istiyorum. Tamam. İki tavuklu değil mi? İki tavuklu sandviç. Ben susadım anne. Ben de.
Bir tane su ekleyelim. Tamamdır. Mısır patlağı ister miydiniz? Bir tane ikimiz yeriz ya. Bence de tamam. Bir tane mısır ekleyelim o zaman. Tamamdır. Şöyle ben size bir daha vereyim. Tamamdır. Başka bir şey var mıydı? Yok, teşekkür ederiz. Sonra biz parasını öderiz, tamam. Teşekkürler. Tamamdır. Bir dahakine ödersiniz. Teşekkür ederiz. Çocuklar alın. Ben su içeyim, sonra sen su iç. Tamam mı Atlas? Tamam. Bitirme ama. Tamam, yarısını içeceğim. Tamam. Siyah bende. Takım tutar mısın yani? Aa. Hiç sorun yok. Ekmeğimiz vardı galiba. Tamam. Hiç sorun yok ki Atlas. Sen de benimkini al. Aa, harbiden ya. Çok mantıklı. Yanlışlıkla canım çekti de. Yanlışlıkla nasıl canı çekiyor? Evet, tamam, bu konuyu daha fazla konuşmasak olur mu? Tamam, içiyorum. Ben o kadar fazla susamamıştım. Tamam, aldık. O zaman gidiyoruz hadi. Al Atlas. Tamam. <laughs> Çok güzel. Aa, bu ne? Aa, çok güzel. Kızım sürme onları yüzüne. Aa, yeter. Babanızı gelin, ben mısırları tutuyorum çünkü. Teşekkürler, görüşürüz. Görüşürüz. İleride de bir şey var galiba. Merhaba. Merhabalar. Burada biz saç örgüsü yapıyorduk. İster miydiniz? Yani saç örgüsü yaptıralım mı? Bilmem, ben modellere bakacağım. Bu var küçük hanım. Tamam. Bu var. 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 Bu kadar. Başarılı mısınız? Tabii ki. Böyle bir şeyimiz var. Anne, ben bundan yaptıysam mı? Bilmem kızım, yaptırmak istiyor musun? Yaptıracağım anne. Çok güzel görünüyor. İkincisine de bakacağım. Bir de böyle var. Anne, hangisi daha güzel? Çok kararsızım değil mi? Ben de çok kararsızım. Ama bence anne kız olalım. Tamam, topuz o zaman. Ama ben <laughs> topuz olmaz bana kızım. O zaman şunu yaptıralım. Olur mu? Aa evet, bu pembe. O zaman bunu yaptırıyoruz. Tamam.
Saç rengi bu mu olsun? Bu olsun. Böyle. Anne çok güzel oldu. Tokanızı buraya emanet edebilirsiniz. Burada biz tokalara bakıyoruz. Ya anne çok güzel oldu. Evet kızım çok güzel oldu. Ben de yaptıracağım. Şöyle tut kızım. Tamam. Ben de hep aynısından. Tamamdır. Tokanızı alıyorum. Aynı renk değil mi? Evet aynı renk. Ay çok güzel oldu. Evet anne çok güzel oldu demiştim ben sana. Tamam teşekkür ederiz. Önemli. Ne diyor? Neyse. Tam burada fotoğraf da çekilelim ailecek. Olur. Şöyle ben tokaları buradan alayım. Fotoğrafınıza görünmesinler. Tamam hadi herkes bir yere. Şöyle bıraksam olur mu? Tabii ki de. Tamam hadi. Çocuklar yaprakların üzerine koyalım bence. Bence de öyle yapalım. Anneciğim ama sakın düşmeyin olur mu? Biz de böyle oturalım. Tamam ben aldım. Çok güzel oldu. Bence de çok güzel oldu. Şöyle biz de bunu buraya emanet edebilir miyiz? Evet fotoğraflara da bakıyoruz burada. Şöyle fotoğraf bakma yerine koyalım. Teşekkürler. Hadi gelin çocuklar. Gel babacığım. Evet tamam saçımızı da ördürdük. Yeter artık otobüse binelim kaçırmayalım. Evet şimdi. Arkadaşlar bu arada ben burada video çekmiyorum. Haberiniz olsun. Bu şekilde yani haberiniz olsun derim. Evet tamam çocuklar geldik şimdi. Hemen o zaman inelim tamam mı? O şimdi <laughs> gene çok heyecanlıyım. Neyse bir sürü var. Bir sürü yer var. Bir sürü zamanımız var. O yüzden çok mutluyum. Ben de anne çok mutluyum. Bir sürü zamanımız var. Evet çocuklar da ben mısırlarla suyu unuttum. Neyse boş ver ya boş ver. Tamam o zaman gelin. Evet arkadaşlar burası fazla kalabalık değil çünkü biz fazla erken geldik. Evet anne biz fazla erken geldik. Evet çok güzel. Uuu, sesleri geliyor. Daha başlamamış galiba. O sıra yokmuş.
Çocuktan bilet alıyor musunuz anaokuluna giden çocuklardan ve kreşe? Yok, çocuktan bilet almıyoruz. Sınıf yani anaokulu ve kreşe gidenlerden fiyat almıyoruz, bilet almıyoruz ama yetişkinlerden alıyoruz. Yani 6 yaş üstü alıyoruz. Ha, 6 yaş, 6 yaş üstü. Ha, tamam o zaman bunlar daha 3 yaşında, yani biri 2 yaşında, biri 3 yaşında. Bu yüzden biz 2 tane bilet alalım. Tabii ki tam da 2 tane bilet kalmıştı. Ay ne kadar şanslıyız ya, neyse. Anne buradan ışık alabilir miyiz? <clears throat> İyi tamam alın hadi. <clears throat> Ben de istiyorum, ben de. Tamam. Al bakalım sen de bunu. Tamam hadi gelin şimdi gidelim. Evet dediğim gibi kimse yok daha. İlk biz gelmişiz. Şöyle karşı tarafta biri var mı? Evet karşı taraftan ilk kişi, ilk yeri biz alalım. Yani en öne biz geçeceğiz. Evet evet en öne biz. Işığımı açayım ben. Büyük ihtimalle burası birazdan çok kalabalık olacak. Evet yavaş yavaş insanlar gelmeye başlamıştı. Hiç kimse bizim olduğumuz tarafa gelmemişti. Sonra bizim tarafa geçmeye karar verdiler. Sayın nasıl oluyordu ya? Bir dakika mikrofon. Mikrofon. Mikrofon yok. Mikrofon alabilir miyiz? Ha. İşte burada. Başka mikrofon var mı? Ya nasıl başka mikrofon olmaz ya? Ya öf ne yaptınız siz ya? Nasıl? Hiç iyi bir yerimiz yok ya, neyse. <clears throat> Mikrofonu yerleştirelim. Evet, çığlıklar yükselmeye başladı. Şöyle. Ama bunun üstündeki mikrofon alamıyor muyum? Öf ya neyse.
Değerli misafirlerim... <laughs> Öyle mi başlanıyordu ya? Neyse. Değerli misafirlerimiz. Konserimiz 5 dakika sonra başlayacaktır. Bu kadar. Burada mı ya bunlar? Ay nerede acaba? <laughs> Yok, VIP'de de yok. Neyse. 5 dakika sonra. Yani başlıyor. Tamam çocuklar ya, o kadar sevinmeyin. Aynen. Neyse. Woohoo! Herkes dansa. Şarkının sesi yükseliyor. Woohoo! Herkese görüşürüz.